Bence tak abi Blood Moon'u. Fight çıkacak şimdi. Birinin binaya gitti.
Dur şu büyücüyü tek keselim hemen. Aman aman. Aman aman. Kaçın abi.
Çıkın oradan. Burak reis. Sana atacak hiçbir şeyim yok.
<laughs> Mallar öldü mü acaba?
Yok.
Yo, hareket ediyorlar arkada ya.
Şunu uzakta tırtıklayalım abi. Aman yanlar.
Ben göründüm, ben göründüm. Sıfırlayacağım. Tamam. Amına koydum çocuklara. Yılır var burada.
<laughs> Sen kimle?
Dans ediyorsun göt.
Yam yam bunlar ya. Şu büyücüyü çekmeyelim de şunları siyahları keselim abi. Büyücüye dikkat aman abi.
Abi kalming var mı?
Var, atayım mı?
Bilmiyorum, hepsi üstümüzde.
Attım.
Buna döndüler.
Attım. Bizde değil artık onda. Döndürdü.
Keselim şunu, gidip keselim. En arkadaki mountlayabilir abi.
Hiçbiri mi atlayamaz artık. Biri öldü zaten.
Ah be, atmadı size iyi.
F'in kaç saniye var?
on saniye var. Onun gelmez ya. Tutarım büyük ihtimalle.
Sen bin istersen.
Biniyorum. Sizi topladım, biniyorum.
Benim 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 benim. Önünde ince.
Aynen siz binin. Önünde direkt inin abi. Ben base attırmıyorum. Ay mountlatmıyorum.
Öldü zaten salak gene ya.
Öldü zaten. Sikırı.
Hayırdır size ya. O iki M üstü güzel.
Ya sikerler oğlum.
Güzel güzel güzel.
Her şeyi kırılmış ya.
<laughs> Hiçbir şey kalmadı. Atı var, atı paraydı.
Bir tane daha alalım.
Son bir tane kalmingim kalmış ona göre.